Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda size Hyundai Kona Elektrik'ten bahsedeceğim. bir buçuk milyon liralık fiyatıyla Nisan iki bin yirmi dörtte bu otomobile sahip olabiliyorsunuz. Sınıfında bu B S U V sınıfında aslında en uygun fiyatlı S U V modellerinden biri olduğunu söyleyebilirim. Özellikle teknolojilerine baktığımızda epey iddialı kalıyor. Gelin biraz daha yakından bakalım. Kona Elektrik'in batarya ve performans detaylarına birazdan değineceğim ama dış tarafındaki farklılıklardan biraz bahsetmek istiyorum. Daha önce ben, e, Kona bir altı turbolu N-Line olan versiyonu, benzinli modelini, aynı zamanda bir nokta altı litrelik yine hibrit versiyonunu incelemiştim, kullanmıştım. Dolayısıyla aslında epey hakim olduğum bir otomobil. Ve burada tasarım olarak baktığımızda da minik farklılıklar var. Neler onlar? Burada ızgaranın daha kapalı olduğunu görüyoruz. Piksel detayları, Ioniq serilerinde kullanılan piksel detayları bu otomobilde de dikkat çekiyor ve şarj portu ön tarafta yer alıyor. Bunun burada olması gerçekten güzel, e, olduğunu düşünüyorum ben en azından. Çünkü direkt, e, park yerine dikleme girebiliyorsunuz ve çok rahat, e, şarj edebiliyorsunuz. Kablo kısa derdi yaşamıyorsunuz. Bazı otomobillerde özellikle başkaları da otomobilin yanına engel olduysa, e, sorun yaşatmanıza sebep oluyor. Hemen şarj hızlarından da bahsedeyim. yüz kilowatt D C hızında, yani C C S şarj, e, hızına sahip. yüzde ondan yüzde seksene kırk bir dakika gibi bir sürede ulaşabiliyorsunuz. Biraz daha hızlı olabilirdi belki. dört yüz voltluk bir mimariye de sahip otomobil, onu da belirteyim. A C olarak da on nokta dört, yani on bir kilowatt hızında aslında standartta geçen bir hızla şarj edebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu kapağın burada olmasını sevdim. Önde arkada park sensörleri, arkada geri görüş kamerası bulunuyor. İsterseniz hemen bir kaputunu da açayım. Bakalım amortisörlü kaput var mı? Hemen şöyle bir açıyorum. Evet. Amortisörlü kaputumuzla da geliyor. Diğer modellerde de böyleydi bu arada. Kona'nın diğer modellerinde. Burada bir yalıtım var. Onun haricinde işte bu sevdiğim detaylardan birisi bu otomobilde ön bagaj, yani frunk diye adlandırılan bagaj bulunuyor. Elbette ufak bir bagaj, fakat ne olursa olsun aslında benzinli olarak da üretilen bir platformda yer almasına rağmen bu gerçekten sevdiğim bir detay oldu. Şöyle açtığımda da yirmi yedi litrelik bir bata-, bagaj kapasitesine sahibiz burada. Neler var? Ev tipi prizimiz var, dönüştürücümüz. Bu otomobille birlikte geliyor mu bilmiyorum ama direkt evinizdeki prizden şarj edebiliyorsunuz otomobili. Sanıyorum üç kilowattla şarj edebiliyorsunuz. Güzel bir detay, minik file de eklemişler. Buraya ışık bile koymuşlar. Aydınlatması da var. Gayet güzel, etrafına da yalıtım koymuşlar, içerisi tozlu olmasın diye sanıyorum. Onun haricinde burada derli toplu bir alanımız var. Önden çeker bir otomobil, dört çarpı iki. Hemen isterseniz motor performansından da bahsedeyim size. yüz elli altı beygirlik bir güce sahip. iki yüz elli beş Newton metre tork değeri bulunuyor. sıfır yüzü sekiz nokta sekiz saniye ve maksimum süratini de söyleyeyim hemen. yüz altmış dokuzluk bir maksimum sürati var. yüz altmış iki yazıyor web sitesinde ama ben yüz altmış dokuza kadar ulaşabildim. Oradan sonra zaten limitöre giriyor. Daha fazla hızlanmıyor. İstese hızlanır aslına bakarsak ama tabii o hızlara çıktığımızda elektrikli otomobillerde dramatik bir batarya kapasitesinden düşüş oluyor. Çok hızlı şekilde düşüyor. O yüzden bu otomobillerin ideali yüz yirmi kilometre saat hızlarıyla gitmek diyebiliriz. Tabii o kadar motor özelliklerinden bahsettim. Hemen pilinden de bahsedeyim o zaman lafı uzatmadan.
kırk sekiz nokta dört kilowatt saat kapasiteli bir pili var. Aslında düşük bir kapasite ama bununla ilgili deneyimlerimi size otomobili sürerken anlatacağım. on yedi inçlik jantlarımız var. Hafif kapalı, hafif açık bir tasarım, elektrikliye uyumlu olması için tercih edilmiş. Güzel olduklarını söyleyebilirim. Otomobile uyumlu duruyor. Buralarda böyle dış tasarımlarda, dodiklerde çıkıntılar var. Yine bu aslında Kona'nın tasarımı ile ilgili çok fazla konuşmayacağım ama bunlar biraz eleştiriliyor. Hani sürtmeye daha yatkın olduklarından kaynaklı. Bilmiyorum, deneyimleyenler varsa yazabilirler ama hani şu ana kadar ben üç farklı versiyonunu test ettim. on günden fazla da kullandım. Dolayısıyla bir sorunla karşılaşmadım. Onun haricinde anahtarsız giriş çalıştırmamız bulunuyor. Bu otomobilde e, ekonomik versiyonun Türkiye'ye gelmesinden kaynaklı mesela kör nokta uyarı sistemi bulunmuyor. Veya üç yüz altmış derece bir görüş özelliği bulunmuyor. Sadece geri görüş kamerası var. Aynı zamanda batarya kapasitesi olarak da yurt dışında altmış beş kilowattlık bir batarya kapasitesi olan versiyon da bulunuyor. O da gelmiyor Türkiye'ye. Çünkü aslında gelirse o fiyattan kaynaklı yüzde kırklık Ö T V dilimine çıkacak. Dolayısıyla e, ekonomikliğinin mantıklılığını yitireceğinden kaynaklı Hyundai böyle tercih etmiş. E doğrusu da böyle olmuş maalesef biraz. O vergi işlerinin biraz değişmesi gerekiyor bizde. Tavan barlarımız var güzel şekilde. Arka tasarıma geldiğimizde ise yine burada da diğer modellere çok benziyor fakat minik farklılıklar var. İşte burada piksel detaylarını görüyoruz. Elektrik ibaresi yer alıyor. E, park sensörleri ve boylu boyunca stop çizgisi ki önde arkada bu çizgiler müthiş havalı gözüküyor ve otomobilin aslında o yeni nesil olduğu hissiyatını direkt uyandırıyor. İnsanlar da bu otomobil neymiş böyle ya diye e, meraklı bakışlarla size bakıyorlar gerçekten. Bunu da gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Elektrikli olduğu için midir bilmiyorum. Daha fazla diğer standart Kona modellerine kıyasla daha fazla ilgi çekti. Ön ızgarası falan biraz daha kapalı, daha farklı duruyor anladığım kadarıyla. Otomobilin boyutlarından da bahsedeyim biraz size. dört otuz beşlik uzunluğu var. bir seksen ikilik genişliği var. Sınıfında benzer seviyeler. Genişlik olarak belki biraz fazla diyebiliriz. Bununla birlikte güzel bir özelliği iki nokta altmış altı metrelik bir e, aks aralığı var. İki teker arasındaki mesafe nispeten uzun. Dolayısıyla aslında içerisine girdiğimizde göreceksiniz diz mesafesi konusunda acayip ferah bir otomobil. Hakikaten sınıfından daha da ferah hissettiriyor. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bu sevdiğim özelliklerinden birisi. Bagajından bahsedeyim hemen. Bakalım elektrikli açılıyor mu? Yok. <laughs> Açılmıyor. Şimdi bu otomobille ilgili bir eleştirim olacak. Bu da elektrikli bagaj kapağının olmaması. Niye bir eleştiri Selman? Çok mu zor? Elbette çok zor değil. Benim kendi arabamda elle açıyorum. Bagajı elektronik değil. Yeni lüksler bunlar ama bu otomobilde şöyle bir problem oluyor. Siz A V M'ye giriyorsunuz. Güvenlik bagaj kontrolü yapacak. E, yepyeni sıfır kilometre bir otomobil otomatiktir diye şöyle bir dokunuyor ama devamı gelmiyor. Böyle <laughs> hayal kırıklığı yaşıyorlar. Onu fark ettim. Birkaç defa yaşadım. Dolayısıyla hani o yüzden elektrikli olmasını da tercih ederdim. Güzel bir konfor bu arada kesinlikle. Ama tabii fiyat artacak, vergi dilimi de artacak. Dolayısıyla her şeyden kısmaya çalışmışlar.
Burada kolumuz var. Bununla çekip kapatabiliyoruz. Güzelce kapanıyor. Şimdi alt tarafta e, bagaj seviyemiz iki seviye ayarlanabiliyor. Minik farklılık, yaklaşık bir beş altı santimlik civarında bir seviye farklılığı var. Onun altında da bir saklama alanı var. Normalde orada stepne olur fakat stepne bulunmuyor bu otomobilde. Orada geniş bir alanınız daha var. Oraya da kabloları vesaire yerleştirebilirsiniz. dört yüz altmış altı litrelik bir bagaj kapasitesi var. Koltukları da yatırdığınızda bin üç yüz litreye ulaşabiliyorsunuz. Gayet güzel, yeterli bir bagaj kapasitesi olduğunu belirtebilirim. Tekrardan şöyle tutup kapatalım. Bir de içeri bakalım. Kona elektriğin içerisine geçtiğimizde de burada güzel bir yaşam alanı var. Dedim ya size, geniş bir iç hacmi sunuyor otomobil. Kesinlikle burada diz ve baş mesafesi konusunda problem yaşamayacağınızı söyleyebilirim. Bunlar güzel özellikleri, gözlüğümde çıkartayım. Bardaklığımız var, kol dayama var. Seviyesi gayet güzel, çok rahat, konforlusunuz. Kumaş döşemeler var bu arada, koltukları görüyorsunuz. Kumaş kaplama tamamen. E, bunu da aslında ekonomik olmasından kaynaklı tercih ettiler diye düşünüyorum. Çünkü kumaşın üzerine deriye çıktığınızda ısıtma, soğutma eklemeniz lazım. Kona'nın bir altı mesela N-Line versiyonunda falan standart donanımda bunlar. Fakat bu otomobilde o ekonomiklikten kaynaklı diye tahmin ediyorum. Bunların hepsi bez tercih edilmiş. Onun haricinde iki tane Type C portu, minik bir saklama alanı, klima menfezleri ve e, güzel geniş açılan camlarımız var. Cam tavan burada çok fazla kullanılamıyor maalesef ama güzel bir ışığımız var ortada. Geldik ön bölüme. Şimdi burada da aslında yine alışkın olduğumuz bir Kona iç tasarımı, diğer modellerle aynı. Fakat neler var? Burada döşemelerimiz ne? Açık renk ve kumaş döşemeler, koltuklar. Onun haricinde özelliklerinden biraz bahsedeyim. Bu ekranları açayım. Çok güzel ekranlarımız var. Yine bunlar da alışkın olduğumuz detaylar. Ioniq serisiyle başlayan Hyundai logosunun kalktığı dört tane karenin bulunduğu direksiyon yine burada da bu logoyla karşımıza çıkıyor. Bilmiyorum, Hyundai'nin gelecekte böyle bir planı mı var? Ama güzel bir direksiyon olduğunu söyleyebilirim. Adaptif hız sabitleme, akıllı şerit takip, şeridin üzerinde aktif olarak, dinamik olarak sizi virajlarda bile döndürme kabiliyetine sahip bir direksiyon, e, şerit takip sistemi var. Vitesimizi buradan kontrol ediyoruz. Kullanımı gerçekten kolay, güzel oluyor. Direksiyon arkasında kulakçıklar var. Bu kulakçıklarla normalde vites değiştiririz. Fakat elektrikli otomobillerde vites olmadığından kaynaklı bunu aslında rejeneratif frenleme için kullanıyoruz. dört farklı seviyesi var. Hatta beş farklı. sıfır, bir, iki, üç. üçte maksimum rejenerasyon yapıyor. I pedal var bir de. Dördüncü olarak bir sonraki seviyede de üçten sonra I pedal geliyor ve böylelikle aslında sadece gaz pedalıyla otomobili kontrol edebiliyorsunuz. Gaza bastığınızda hızlanıyorsunuz. Gazdan yavaşça ayağınızı çektiğinizde veya tamamen çektiğinizde de hızlı bir şekilde frenleme yapıyor. Böylelikle özellikle şehir içerisinde hem daha az enerji sarfiyatı oluyor, geri kazanım artıyor. Hem daha tasarruflu kullanmaya itiyor sizi. Aynı zamanda frene de ayağınızı götürmediğiniz için daha pratik oluyor açıkçası. Ve bunları buradan ayarlamak çok güzel. Hyundai bu konuyu gerçekten çok başarılı sürdürüyor. Özellikle e, Altyapısı elektrikli olmayan, içten yanmalı motorlardan çevrilmiş otomobillere kıyasla bu konuda Hyundai epey başarılı. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Altı hoparlörlü bir ses sistemi var. Ses sistemi açıkçası çok e, hoşuma gitmedi. Normalde e, beğenmeme durumum olmaz ama bunda biraz tiz ve seslerin de e, çok yüksek olmadığını hissettim. O yüzden onu söyleyebilirim. Bununla birlikte bu orta konsol çok ferah. Bir elektrikli otomobilde olması gereken bence bu. Otomobilin içerisinde bindiğimde zaten bu Hyundai'nin elektriklerinde her seferinde onu hissediyorum. Çok organik hissettiriyor bana. Kol dayama var. Minik bir tepsimiz var böyle içerisinde. Aynı zamanda burası böyle bayağı işte dirseğime kadar eşya koyabileceğim bir alan. Buraya ben mesela termosları, sularımı, her şeyimi koyabiliyorum. O çok güzel oluyor. Aynı zamanda burada kocaman bardaklıklar var. Bastığınızda şöyle otomatik açılıyorlar. Çok güzeller ve epey büyük termoslarınızı buraya yerleştirebiliyorsunuz. Kalanında da eşya depolaması için kullanabiliyorsunuz. Burada e, telefonunuzu koyabileceğiniz bir alan var. Fakat kablosuz şarj bu modelde bulunmuyor. E, Türkiye'ye gelen bu e, seçenekte. Ayrıca güzel bir özellik auto hold'umuz da var. Auto hold'un olması güzel çünkü olmayan modeller var. Sürüş modlarını buradan seçebiliyoruz. dört farklı mod var. Eco, Normal, Sport, Snow, Kar modu. Geri görüş kamerasını buradan açabiliyoruz. Park tuşu var. Ve buradan da aslında e, U S B C portları var iki tane. Kablolu olarak Apple CarPlay kullanabiliyorsunuz. Hyundai grubu kablolu Apple CarPlay tercih ediyor. Hiçbir otomobilinde yanlış hatırlamıyorsam kablosuz değildi. Dolayısıyla böyle bir tercih var. Kullanışlılık açısından bu da güzel açıkçası. Sadece kablo çirkinliği, kablo e, karmaşası olabiliyor. Onun haricinde çok eleştirmiyorum. Aydınlatmalarımız güzel. E, burada aynalarımız da kocaman. Kendi ışıkları da var üzerinde. Aydınlatması onların da güzel. Şoför tarafında da var. Ve sevdiğim bir özellik, bakın burada uzayan güneşlikler var. Bu da her otomobilde olmuyor ama benim çok hoşuma giden ve gerçekten işime yarayan bir özellik. Minik bir cam tavanımız var. Bu açılabiliyor. Ee, ve aslında çok fazla arka tarafın işine yaramıyor. Normalde ben büyük sunroofları, büyük cam tavanları seviyorum. Fakat bu otomobilde böyle bir şey tercih edilmiş. Diğer modellerde de böyleydi zaten Kona'nın versiyonlarında. E, güzel bir torpido alanımız var. Kapı içinde saklama alanları yeterli. Malzeme kalitesi gayet güzel. Direksiyonumuzun deri hissiyatı. E, ısıtma, soğutma koltuklarda bulunmuyor. E, direksiyonda da ısıtma bulunmuyor. Bunlar opsiyonel olarak yurt dışında var sanıyorum. Türkiye'de tek bir seçenekle standart donanımla geliyor. Ekranların kaliteleri güzel. E, yolda birazdan size güzel bir detay göstereceğim. Güç yönetimini, pil akışını, enerji sarfiyatını, her şeyi çok detaylı gösteriyor. Bunlar da yine e, sonradan elektrikli olmuş otomobillerde göremediğimiz detaylar. Dolayısıyla Hyundai'yi yine burada takdir etmek istiyorum. Gayet güzel bir elektrikli otomobil ortaya çıkmış. Ve şimdi de geldik test sürüşüne. Hemen şöyle bir arabayı çalıştırayım.
Ve emniyet kemerimi de takayım. Şöyle bir uyarı verdi. E, profiller tanımlayabiliyorsunuz bu arada. Ben kendi profilimi tanımladım. Tabii bu otomobilde hemen ondan da bahsedeyim. E, manuel koltuklar var. Manuel koltuk olduğu için de aslında çok fazla bir etkisi olmuyor bu profiller tanımlamanın. Konunun diğer modellerinde elektrikli koltuklar vardı. Büyük ihtimalle işte onun sebebi de e, bu otomobilde ekonomik olmasını sağlamak. Şimdi öyleyse hemen bir sıfır yüzle başlayalım. Sport modu aldım. Bastım. Hadi bakalım, biraz patinaja düştük. Ama güzel şekilde hızlanıyor. yetmiş, seksen, doksan ve yüz. sekiz nokta sekiz saniyelik bir fabrika verisi var. Ona yakın bir süre almışızdır diye tahmin ediyorum. Hemen size otomobille ilgili biraz bu batarya özelliklerinden bahsedeceğim. Hatta biraz daha adaptif hız sabitlemeyi açayım ve biraz daha doksana alayım. Sakin sakin gidelim. Direksiyon şerit takibini de açtım. Bakın sol taraftan tüm bu akıllı özellikleri e, kontrol ediyoruz. Adaptif hız sabitlemenin kumandaları ve e, şerit takip e, kumandalarını bu sol taraftan kontrol ediyoruz. Sağ tarafa geldiğimizde ise bakın şu anda otomatik olarak şeritte tutuyor. Tabi arada direksiyonda eline dokun diye uyarı veriyor. Kontrolün sende olduğuna emin olmak istiyor otomobil. Sağ taraftan da multimedyayı kontrol ediyoruz. Burada güzel bir şey var. Hem mod tuşu var hem de yıldız var. Bunları da kendiniz komut atayabiliyorsunuz. Böylelikle aslında kişiselleştirebilirsiniz. Mesela şu anda ekranda gösterdiği gibi buradan mod tuşuna bastığımda Bluetooth mu, neyin modu olduğunu, neyi seçmek istediğimi belirtebiliyor. Otomobilin içerisindeki multimedya gerçekten başarılı bir multimedya. Hyundai'nin bu konuda epey iyi olduğunu söyleyebilirim gönül rahatlığıyla. Niye diyecek olursanız çünkü mesela doğa sesleri var veya kendi içerisinde haritası var, navigasyon var. Buradan e, şarj noktalarına erişim sağlayabiliyorsunuz. Şarj noktalarına yol tarifi alabiliyorsunuz. İşte Z S'nin şarj noktası, e-şarjın vesaire. Elbette güncelleme konusunda internete bağlı bir otomobil olmamasından kaynaklı en güncel noktaları gösteremez belki. Ama e, zaman içerisinde Türkiye'ye e, bağlantı teknolojisi geldiğinde sanıyorum ismi Blue Link e, diye geçiyor. Hyundai'nin Blue Link isimli bir mobil uygulaması var. Bu uygulama üzerinden siz bu e, otomobilin e, içerisindeki sıcaklığı, kitleme, açma fonksiyonları, uzaktan e, batarya kapasitesi, pil durumunu öğrenme gibi detaylara erişebiliyorsunuz. Fakat Türkiye'de resmi mevzuatlardan kaynaklı şu anda bu özellikler diğer çoğu markada olduğu gibi Hyundai tarafında da çalışmıyor. Umarım e, en kısa zamanda gelir. Şimdi tekrardan ben sürüşe geçmek istiyorum. Bu otomobilin söylemiştim kırk sekiz nokta dört kilowatt saat kapasiteli bir bataryası var. Bu batarya kapasitesi aslına bakarsak rakipleriyle de kıyasladığımızda düşük bir kapasite. Fakat otomobil üç yüz yetmiş yedi kilometrelik bir karma tüketim e, menziline sahip.
Tabii bu menzili şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Şehir içerisinde on kilowatt saat yüz kilometrelik tüketimlerle, şehir dışarısında da yüz yirmi kilometre saat ortalamalarla on beş on altı kilowatt saat kapasiteyle pil harcamayla yüz kilometrede yol alabilirsiniz. E, kırk sekiz kilowatt dedik. Yani şehir içerisinde aslında dört yüz seksen beş yüz kilometrelere vardırmak mümkün. Bu gayet mümkün. Uzun yolda da üç yüz kilometre civarında pratikte net bir menzile sahip olduğunu söyleyebilirim. Tabii biz bu otomobili çok güzel şartlarda test ettik. Normalde sürekli de ötüyor malum. Sebebi de ne? E, hız tanıma özelliği var. E, tabelaları okuyor. doksan diyor, elli diyor. Yoldaki tabelalara göre yavaşlamamı söylüyor. Bunun sesini de kapatabiliyorsunuz ama her kapattığınızda tekrardan açılıyor. Öyle bir durum söz konusu var. Tekrardan dönecek olursak e, pil performansına biz çok e, olumlu şartlarda yirmi beş otuz derece sıcaklıklarda kullandık bu otomobili. Dolayısıyla da aslında bataryanın en sevdiği sıcaklıklar ve en verimli çalıştığı sıcaklıklar. E, öyle olunca da bu menziller bizim deneyimlediğimizin daha da aşağılarına inebilir açıkçası. Ama e, şunu söyleyebilirim. Kesinlikle bu kırk sekiz kilowattlık kilowatt saat kapasiteli pil yetersiz bir pil değil. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çünkü rakip modellere kıyasla bu otomobil kayda değer derecede daha az tüketen bir otomobil. Beni gerçekten şaşırttı ve çok motive etti. Şehir içerisinde hatta on kilowatt saat yüz kilometre tüketimin altına inmek bile mümkün. Bu da kesinlikle güzel özelliklerinden bir tanesi. Tabii bunu sağlayan şeyler, otomobilde ısı pompası var. Güzel bir batarya dizilimine, batarya kimyasına sahip. L G'nin pilleri kullanılıyor. Lityum iyon polimer piller tercih edilmiş. Ve soğutması, ısıtması bu konularda başarılı. Motorunun performansı. Yine burada kullanılan ısı pompasının kalitesi de önemli. Hyundai'nin sahip olduğu yazılım tarafı da çok başarılı. Hemen size o önemli detayı göstereyim. Normalde kolay kolay hiçbir otomobilde, elektrikli otomobilde görmediğimiz verilere bu otomobilde ulaşabiliyorsunuz. Ekran açık şu anda, ekranı görüyorsunuz. Bu ekranda E V bölümü var. Batarya yüzde elli üç doluluğa sahip şu anda. Bastığımda burada hemen aslında genel durumuyla ilgili yirmi bir kilometre sonra mesela bir Z E S istasyonunun olduğunu gösteriyor bana. Yol tarifi alabilirim veya e, almayabilirim. Ve burada aslında fan açıkken, kapalıyken ne kadar gideceğini gösteriyor. yüz altmış dörde yüz altmış sekiz. Hatta çok daha detaylı olarak burada tüm yol tariflerini görebiliyorsunuz, istasyonları. En önemlisi de burada aslında neyin ne tükettiğini görüyorsunuz. Bu çok önemli. Özellikle yüzde on piliniz kaldı diyelim. Artık e, menzili olabildiğince düşürmek istiyorsunuz. Öyle durumlarda ne yapacaksınız? Buradan hangi şey ne tüketiyor? Klima mı çok tüketiyor? O zaman klimayı düşüreceğiz.
Veya yine burada farklı şeyler, elektronikler, farlar, efendim aydınlatmalar vesaireler veya telefonumu şarja taktım. Bunları sökmek için neyin burada ne kadar enerji sarf ettiğini görebiliyorum. Bu çok önemli bir detay. Kesinlikle takdir ettim bu konuda. Burada batarya kondisyonlanması diye bir şey var. Etkinleştir var. Bunun ne olduğunu tam anlayamadım ama sanıyorum bataryanın çok ısındığında soğumasını sağlayacak bir detay. Batarya bakımı denilen şey de düşük sıcaklıklarda veya yüksek sıcaklıklarda buradan da o da tüketmeye başlıyor. O da aslında bataryanın soğuması veya ideal koşullarda tutulması için çaba sarf eden, elektrik tüketimi yapan bir şey. Kötü bir şey mi? Kesinlikle değil. Bunun katkısı daha uzun batarya ömrü, uzun yıllar kullanmak için bir ömür avantajı. Aynı zamanda e, mesela soğukta çalıştırdığınız otomobili, otomobilin pilini önden ısıtarak aslında daha verimli şekilde daha iyi bir batarya performansı elde etmenizi sağlıyor bu detaylar. Bunlar da güzel detayları. Ve hemen size yalıtım ve konforundan bahsedeyim. Bu da konfor konusunda çok beğendiğim şeyler var. Onlardan bir tanesi bu otomobilin arka koltuklarında iki kademeli yaslanma özelliği var. Bunu çok sevdim. Her üretici koymuyor. Bunlar çok ince düşünülen detaylar ve kesinlikle konfor ciddi manada etkiliyor. Ben hep arka tarafa yatık şekilde kullandım. Bununla birlikte genel olarak bu koltukların konforu da yeterli. Isıtma soğutma olmamasını kumaş olduğu için çok aramıyorsunuz. Döşemelerin bu açık rengi de hoş gözüküyor açıkçası. Ve içerisi çok aydınlık, çok ferah gözüküyor. Yeni nesil bir otomobil kullandığınızda kesinlikle hissediyorsunuz. Aynı zamanda ses gürültü yalıtımdan da bahsedeyim size. Hoparlörlerini söyledim. Beklediğimin biraz altında bir performansa sahipler. Yalıtım konusunda ise yine tekerlerden sürtünme, yuvarlanma sesi duyuyorsunuz. Rüzgar sesi olarak da biraz daha iyi olabilirmiş açıkçası. yüz yirmi kilometre saat hızlarla giderken uzun yolculuklarda bir yerden sonra artık o yol sesi, rüzgar sesi rahatsız etmeye başlayabilir açıkçası. Kona Elektrik'le geçirdiğim birkaç günün ardından şunu söyleyebilirim ki gerçekten güzel bir elektrikli otomobil ortaya çıkmış. Hyundai bu elektrikli otomobil işini her geçen gün daha da iyi yapmaya devam ediyor ve çok başarılı gittiklerini ben gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Hakikaten benim hani böyle sevdiğim, fanboy olacağım seviyede artık e, sevmeye başladığım bir marka haline dönüştü. Ben hatta telefon kategorisinde Samsung'un başarısı vardır. Ee, özellikle akıllı telefon dönüşümünde çok başarılı bir şekilde hayatını sürdürdü ve premium segmentte evet, Android telefon satan nadir markalardan birisidir e, Samsung. Dolayısıyla Hyundai'yi da ona benzetiyorum. Her ikisi de Koreli, tesadüf odur ki, ama anladığım kadarıyla kendi kültürlerinde bunu başarılı şekilde yapabilecek e, detaylara sahipler. Dolayısıyla buradaki Kona Elektrik'te çok güzel özellikler sunuyor. Batarya kapasitesiyle ilgili görüşlerimi de zaten paylaştım. E, ama hani gönül isterdi ki altmış beş kilowattlı da olsun Türkiye'de, elbette vergilerden kaynaklı böyle bir durum söz konusu. Son olarak yine Hyundai markasında yer alan Ioniq altı ile kıyaslamak istiyorum. Benzer donanımlara farklı bir e, gövde tipinde sedan mesela Ioniq altıyı alabiliyorsunuz. Bir tık daha biraz daha pahalı fiyata, iki yüz bin liralık bir fark var şu anda.
Dolayısıyla öyle bir durum söz konusu ama aradaki fiyat farkına vermek istemezseniz, burada bir S U V tercih etmek isterseniz, aynı zamanda biraz daha kullanımı kolay çünkü boyutları kısa, dolayısıyla daha avantajlı olacaktır. Baş tavan yüksekliği arka koltuklarda, ön koltuklarda da dahi. Öyle bir durum söz konusu. Kendinize göre karar verebilirsiniz ama ben kesinlikle çok sevdim. Şehir içerisinde özellikle bu elektrikli otomobillerden müthiş verim alıyorsunuz. Uzun yola çıktığınızda da siz kendi ihtiyaçlarınıza göre karar verebilirsiniz ama çok sık uzun yol yapmıyorsanız bundan sonraki her otomobiliniz sizin için elektrikli olabilir. Kona da onun için bir başlangıç olabilir. Güzel bir başlangıç. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.